Çin, yıllık hac ibadeti için Suudi Arabistan'ı ziyaret eden Müslümanlarla alakalı haccın yalnızca ülkenin İslami Derneği tarafından organize edilmesi ve hacıların Çin yasalarına uyması ve dini aşırılığa karşı çıkması gerektiğini öngören yeni düzenlemeler yayınladı. Çin'de çoğunluğu Türk kökenli bir etnik grup olan Uygurlar ve Çin etnik kökeninden olan Hui Müslümanları olmak üzere 40 milyon Müslüman var. Devlet tarafından işletilen Global Times'ın bildirdiğine göre 1 Aralık'tan itibaren uygulanacak yönetmelikle başka hiçbir kuruluş veya birey gezileri düzenlememeli ve Çin vatandaşları hac için başvururken temel gereksinimleri karşılamalı. Son yıllarda Çin, çoğunluğu etnik Uygurlardan oluşan 3 milyondan fazla insanı onları dini inançlarından uzaklaştırmak amacıyla Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında tuttuğu iddiaları nedeniyle Birleşmiş Milletler ve Batı ülkeleri de dahil olmak üzere ciddi uluslararası eleştirilere maruz kaldı. Tayvan, Orta Asya Enstitüsü'nden bir İslam uzmanı olan Siu Jin-yu, kota kısıtlamaları ve maliyetler nedeniyle geçmişte birçok Çinli Müslümanın dileklerini yerine getirmek için üçüncü bir ülke üzerinden Mekke'ye özel olarak gitmeyi, hatta Mekke'ye kaçakçılık yapmayı seçtiğine inanıyor. İngiltere Gölge Dışişleri Sekreteri Birleşmiş Milletler'in Doğu Türkistan'daki olası insanlığa karşı suçları soruşturmasına izin verilmesi gerektiğini söyledi. Gölge Dışişleri Bakanı Lisa Nandy, İngiltere'nin Uygur Müslümanlarına yönelik insan hakları ihlallerini protesto etmek için bu hafta Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Organı'nda Çin'e bir sandalye verilmesine karşı çıkılması gerektiğini belirtti. Dışişleri Bakanı Dominic Raab'a yazdığı bir mektupta Nandy, Birleşmiş Milletler'in ülkelerin İnsan Hakları Konseyi üyeliği için oy verirken insan haklarının geliştirilmesi ve korunmasına katkılarını dikkate almaları gerektiği yönündeki rehberinden alıntı yaptı. Xinjiang'da Uygurlara yönelik muamelenin ilk başta insanlığa karşı bir suç olduğunu ve ayrıca 1948 Sözleşmesi'nin anlamı dahilinde soykırım özelliklerini paylaşıyor gibi göründüğünü iddia eden Nandy, uluslararası hukukun önemli olduğunu ve bu tür dehşetlere karşı sessizliğin kimileri tarafından suç ortaklığı olarak görüleceğini herkes gibi biliyorsunuz. İngiltere, Uygur halkıyla dayanışma göstermek için bu fırsatı değerlendirmeli ve dünya çapında insan haklarını savunmak için hala güvenilebileceğimizi göstermelidir ifadelerini kullandı. Çin'e ait iki devriye gemisinin Doğu Çin Denizi'nde tartışmalı Senkaku takım adaları yakınlarında Japonya karasularına girdiği aktarıldı. Japonya Sahil Güvenliği açıklamasına göre Japonya deniz sahası yakınlarında seyreden iki Çin gemisi dün saat 11 gibi sınır ihlali yaparak Taisho Adası açıklarına yaklaştı. Ada çevresinde avlanan Japon balıkçı teknelerine yaklaşan ve bölgeyi terk etmeleri uyarısı yapılan devriye gemileri öğleden sonra 15'e dek bölgede kaldı. Kamu yayıncısı NHK'ye göre yılbaşından beri 18 kez karasu ihlali yapan Çin gemileri tartışmalı Senkaku Adaları yakınlarında en son 28 Ağustos'ta Japonya karasularına girmişti.
Doğu Çin Denizi'nde Japonya'nın Senkaku, Çin'in de Diaoyu olarak adlandırdığı takım adalar iki ülke arasında uzun süredir egemenlik tartışmalarına neden oluyor. Birleşmiş Milletler Organı olan 47 üyeli Cenevre Merkezli İnsan Hakları Konseyi'ne seçilen yeni 15 ülke arasında hak ihlalleriyle eleştirilen Çin ve Rusya'da yer aldı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki oylamada İnsan Hakları Konseyi'ne 3 yıllığına seçilen yeni ülkeler belli oldu. İnsan hakları karnesi zayıf olmakla eleştirilen Çin ve Rusya, İnsan Hakları Konseyi'ne yeni üye seçilirken konsey üyeliğine adaylığı sivil toplum örgütlerince tepki çeken Suudi Arabistan ise yarışı kazanamadı. Konseye seçilen diğer ülkeler arasında ise Fransa, İngiltere, Pakistan, Özbekistan, Nepal, Senegal, Fil Dişi Sahili, Malawi, Gabon, Ukrayna, Meksika, Bolivya ve Küba yer aldı. Seçilen yeni ülkeler 1 Ocak 2021 itibariyle konseyde 3 yıl görev yapacak. İnsan Hakları İzleme Örgütü Birleşmiş Milletler Direktörü Çin, Rusya ve Küba'nın konseye seçilmeyi hak etmediğini belirterek insan hakları ihlallerinde bulunmakla suçladığı bu ülkelerin konseyin ihlal ve istismarlara ışık tutmasını engelleyeceğini ifade etti. İngiltere ekibi Arsenal'da forma giyen Mesut Özil, Azerbaycan ordusunun Ermenistan'ın işgali altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyona destek verdi. Mesajında tek millet iki devlet ifadesini kullanan Mesut Özil, tüm dünya Dağlık Karabağ bölgesinin yasal ve uluslararası anlamda Azerbaycan'ın bir parçası olduğu ve yasa dışı bir şekilde işgal edildiği gerçeğinin farkına varmalı. Mart 2008'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü kabul eden ve Ermeni güçlerinin çekilmesi gerektiği konusundaki kararı onayladı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararının geçerli olduğunu ve herkes tarafından tanınması gerektiğini hatırlatmak isterim değerlendirmesinde bulundu. Mesut Özil 2019 Aralık ayında sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Doğu Türkistan'da insan hakları ihlalleri yapılırken Müslüman dünyasının konuya sessiz kaldığı eleştirisinde de bulunmuştu.